Herkese iyi günler. Ee, son birkaç gündür kripto para borsasında acayip düşüşler oluyor. Bu sabah da uyananlar böyle bir bakmışlardır. Düşüşler var. Çoğu parada düşüş oldu. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Ee, hızlıca toparlamak gerekirse öncelikle işte geçenlerde Elon Musk'ın açıklaması vardı. Tesla arabaları Bitcoin'le satmayacağız gibi. Ondan sonra e, ve şey e, denmişti. Bundan sonra da bir e, dedikodu çıkmıştı. İşte Tesla elindeki o bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin'in hepsini sattı. Bundan sonra büyük bir düşüş, yani piyasadan çıkma başlamıştı. Çünkü Elon Musk bunu söylediyse e, kesinlikle gitmiştir. Artık hani Bitcoin'e güvenilmez. Uzun bir süre Bitcoin art düştü, şu bu. Peki ne oldu? Elon Musk yaklaşık bir saat önce yanılmıyorsam, yani bu videoyu çekerken şöyle bir tweet attı. Bir açıklama yapalım. Tesla elindeki Bitcoin'leri satmadı dedi. Bunun etkisi ne oldu? kırk iki bin dolar civarına düşen Bitcoin bir anda kırk beş bine çıktı. Yani çünkü insanlar dedi ki Elon Musk buna güveniyorsa, bu kadar parayı yatırdıysa ve satmadıysa bu yeniden çıkacaktır diye alımlara başladılar. Bitcoin'deki düşüşün ardından bir kırk beş bin bandına dönüşün sebebi buydu. Yani Elon Musk'ın tweet'i, biz şirket olarak o bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin'in bir kısmını satmıştık, geri tamamını satmadık. Böyle bir açıklaması var. Tabii ne kadar sattı, ne kadar satmadı bilinmez. Fakat bu insanları tekrardan Bitcoin'e döndüren sebeplerden biri oldu. Peki diğer piyasalarda ne oldu? Mesela Ethereum'la ilgili şöyle bir şey oldu. Bunların Ethereum demişim pardon. Binance'ın çıkardığı Ethereum Killer denen e, bir e, Be Earn vardı. Orada bir e, hacklenme veya bir olaylar oldu. on milyar, on bir milyon dolarlık bir kayıp var. Bunun sebebi açık araştırılıyor. Bu altcoin'lere etki etti bir dönem, bir nevi. Ee, bir de Ethereum'un kendi içinde bir komünite içinde bir sorun oldu. Orada da neydi? Bu yeni yapılacak değişiklikle birlikte e, Proof of Stake, yani şöyle anlatayım. Biz işte bu mining yapılırken işlemler bitiyor. İşlemlerin sonunda da bu aranılan bir sayı var. Artık az buçuk herkes biliyordur. O sayının bulunması gerekiyordu. Ee, ama bunun için gereken e, süreyi uzatacaklardı. Yani e, proof of work işi yaptığının kanıtı olacak süreyi uzatmayı düşünülüyordu bu Londra e, London Hard Fork ile birlikte. E, böylelikle ne olacaktı? Yani bu Ethereum madenciliği çok da kazançlı bir işe dönmeyecekti. Bunun üzerinde tartışmalar vardı. En sonunda dediler ki ya yok, biz bunu bir zaman sonra yapacağız. Bu tartışmaların olduğu sırada bir düşüşler oldu. E bir de piyasa şöyle bir şey. Bir düşüş yaşandığı zaman hemen arkasından insanlar ya bu Para düşüyor, paramızı kaybedeceğiz, biz de satıp çıkalım gibi bir durum içindeler. Yani sadece Elon, Elon Musk değil, takip ettikleri kimi kişiler biz çıktık dediğinde veya bir düşüşler başladığında, çünkü bu Tesla'nın almıyoruz, hani Bitcoin kullanmayacağız açıklaması sonrası Cardano hariç hepsinde bir düşüş yaşanmıştı. Cardano'da işte o en temiz cryptocurrency olarak görülen de çıkış vardı. Bu düşüşler çıkışlar devam ediyor. Peki bu etapta ne yapılması lazım? Bir kere her zaman dediğim gibi kısa vadeli bir yatırım olarak düşündüyseniz zor durumdasınız. Çünkü artık hani bu düşüş bandı bir süre daha gidebilir. O yüzden hani nasıl hele kaldıraçlı işlem yaptıysanız, yani kaldıraçlı işlem nedir? beş yüz liranız var ama siz bunu beş bin liralık oynadınız ve ileriye dönük bu yüksekte bir para olacak dediniz ve şu an düşüyor. Kaybınız büyüdü. O, onu ödemeniz lazım. O zaman işte buradan kayıplarınız büyük ama elinizdeki parayı yatırdınız. Yani ben bankaya faize yatıracağım da kripto currency'ye yatırım yapayım bir zaman çekerim diye bir süre bekleyeceksiniz. Bu düşüşler çok devam etmez. Tahminimce bu biraz çıkışa devam edecek. Ne zamana kadar? Sonbahara kadar. Niye sonbahara kadar? Sonbaharda kimi dünya üzerindeki ekonomik değişimlerle birlikte sıcak paranın kripto paradansa o yeni e, değişimlerin olduğu ülkelere gideceğini düşünüyorum. Bunu yarınki bir videoda daha uzun uzun açıklayacağım. Ama yaz aylarına girerken şunu görüyoruz. Kripto para piyasalarında bir düşüş var. Yeni önemli haberler, yani Avrupa Yatırım Bankası'nın Ethereum e, alacağını söylemesi gibi ya da işte Tesla'nın herhangi bir kripto parayla alımı kabul ettiğini açıklaması gibi bir durum olmadık mı? Bu eski yükselişe göre devam etmeyecek, kimi düşüşler olacaktır. Ara ara gelen tweetlere göre veya yeni yatırımcıya göre girişler de olabilir. Ama bu son birkaç gündür yaşanan büyük düşüşler nedeniyle şimdi kripto para piyasası ile ilgilenen yeni yeni girmek isteyecek kişilerin çok da gireceğini, böylelikle fiyatları yükselteceğini düşünmüyorum. Elon Musk'ın tweetleri niye önemli? elli beş milyon kişi izliyor. elli milyonu alalım dediği zaman onun önerdiği bir şeye e, bir hareketlenme, bir canlanma oluyor. Ama son dönemde işte Saturday Night Live'a çıkmasında işte Dogecoin ile ilgili yaptığı açıklamalar sonra düştü ama tekrardan altmış beş sent civarında çıkaramadı. Yine kırk beş elli sent civarındaydı. ellinin altındaydı. E, Bitcoin'i düşürdü ama şimdi tekrar bizim Bitcoin'lerimiz var dediği halde eski seviyeye çıkaramıyor. E, Ethereum düştü ama tekrardan iki hafta geçen haftaki seviyelere çıkamıyor. E, bütün bunlar küçük yatırımcıyı, yeni girecek yatırımcıyı korkutuyor. Yani çünkü bu kripto para borsası çok sağlam bir borsa değil. Her türlü spekülasyona açık ve her an düşebilir. Bu demin başta videonun başında saydığım olaylar nedeniyle düştü. Benim size tavsiyem, elinizdeki kripto parayı eğer çok acil bir şey ödemeniz gerekmiyorsa, çok acil paraya ihtiyacınız yoksa tutun. Çünkü niye? Daha önce anlatmıştım çeşitli programlarda. Burada da söyleyeyim.
Ee, yıllar önce iki bin on yedi, iki bin on sekiz yılında işte Amerika Dünya Bankası'nda çalışmış bir arkadaşla yemek yerken çok üzgündü. Çünkü üç bin dolarlık yaptığı Bitcoin, Ethereum alımlarıyla o dönem için al, çok düşükten almıştı tabii, o iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on altı döneminde almış. Bozdursaydım diyordu, üç çocuğumun üniversite, Amerika'da üniversite parasını çıkaracaktım. Ama şey demişti, ben bunu tutacağım daha fazla artar diye. E, ne oldu? iki bin on yedide bozdurmamıştı. iki bin yirmi birde dolar milyoneri olmuştu. iki bin on yedi sonu iki bin on sekizde bozdurmadı. üç yıl sonra milyoner oldu bu sefer. Dolar milyoneri olmuştu. Şimdi Bitcoin'in veya Ethereum'un şeyine baktığınızda grafiğine, bu çok normal bir şey. Şimdi kimi videolarda arkadaşlar zaten grafiklerini et-, e, ekleyebiliyorlar, bakıyorlar ya da siz de bakarsınız. Ben grafik falan eklemiyorum. Videoyu çekiyorum, direkt yüklüyorum. Ama iki bin on beş dönemine bakın. iki bin on yedinin sonları, iki bin on sekizin başı, özellikle iki bin on yedi Aralık on yedisinden iki bin on sekiz iki üç Ocağı kadar. E bir de iki bin yirmi bir Ocağı'ndan işte bu geçtiğimiz Mayıs'a kadarki yükselmelere bakın. Her üç yılda bir çok büyük yükselmeler var. Ama mesela Ethereum örneğinden vereyim. Ethereum iki bin on yedinin sonları iki bin on sekizde bin dört yüz dolarken, e, sonrasında iki bin on dokuzlarda doksan dolara kadar düştü. Yani bu piyasada çok yüksek bir pa-, e, kripto paranın çok daha düşüğe gittiğini görebilirsiniz. E, ne oldu? doksan dolara kadar düşmüştü. Geçenlerde tekrardan, e, büyük yükselmeler oldu. İşte ne kadara geldi Ethereum en sonunda? Yanılmıyorsam dört bin dolara kadar ne yaklaşıyordu. Yani bu şeylere dikkat etmek lazım. Düştü satayım çıkayım değil. Bu uzun vadeli bir iş. Aldığınız paranın üstüne çıktığına gördükten sonra eğer o paraya ihtiyacınız yoksa, bozdurmadıysanız, kazancınızı elde ediyorsanız bozdurun, bekleyin. Yani burada para yatırımı yapacağım, üç yıl kadar bekleyeceğim veya bazen altı yıl bekleyeceğim, sonra satacağım. Bu iş böyle. Öbür türlü kısa vadede para yapayım, işte birileri kazandı. Koyduğum parayı arkadaş hemen mesela bin dolar mı koydun, bin T L mi koydun ve baktın ki o bin beş yüz oldu, bin dört yüz oldu, binini çek, koyduğun parayı geri al. Sonra diğer parayla devam et. Ha bu bin dört yüz koydum, bin lira koydum, bin dört yüz oldu, bu yakında bin sekiz yüz, iki bin olur diye düşündüğün noktada kaybetmeye başlıyorsun ya da uzun süreyle parayı bağlıyorsun. Şimdi bütün bu yaşananlar bu. Ne olacak? Kısa bir süre, yani kısa bir süre dediğim büyük ihtimal yaz aylarında bu iniş çıkışlar devam edecek. Sonra sonbaharda uzun bir, yani iki üç sene sürecek bir düşüş periyoduna gireceğiz. Onun sebebini de yarınki videoda açıklayacağım. O zamana kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.